Merhaba sevgili öğrenciler. Sorularda iki şık birbirinin zıttı ise muhtemelen bunlardan birisi doğru yanıttır. İki şık birbirine benziyorsa muhtemelen her ikisi de yanlış cevaptır. Sorularda yine şıkların içinde hepsi, her zaman, hiçbiri, tüm, tamamen gibi kesinlik içeren ifadeler varsa bunların yanlış olma ihtimali daha fazladır. Bazen, çoğunlukla, bazıları gibi karmaşık ifadelerin ise doğru olma ihtimali daha fazladır. Kodlamaları yaparken çözdüğün soruları cevap anahtarına soruyu çözdükten hemen sonra kodla. Burada en çok yaptığın yanlış soru numarasını dikkate almadan kodlamak veya sınavın sonunda tamamını kodlamaya çalışmak.